Çok cüzi bir rakam. E, neden altı yüz milyon bence? Uygulanabilir bir durumu da yok bunun. Şöyle uygulanabilir bir durumu yok. E, bu şartlardan, bu haktan faydalanabilmek için kurumlar vergisi beyannamesinin verildiği ayı takip eden ikinci ayın sonuna kadar müracaat etmek gerekiyor ve o tarihe kadar tahakkuk etmiş borçlarınızı e, düşebiliyorsunuz. Muhtasar veya damga vergisi borcu. Ve bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinden itibaren yapılan yatırım harcamalarını kullanabiliyorsunuz. Geride yığılmış, birikmiş bir yatırım harcamanız varsa buna kullanamıyorsunuz. bir Ocak iki bin yirmi iki. Bir de e, ben Haziran'a kadar yapacağım müracaat, o tarihe kadar bir borcum yoksa faydalanamayacağım. Bir dahaki seneyi bekleyeceğim yani. Oysa ki düzenlemede şöyle bir şey yapılsaydı, e, bu tarihe kadar tahakkuk etmiş ve gelecekte tahakkuk edecek diğer vergi borçları o zaman Temmuz'da, Ağustos'ta, Eylül'de tahakkuk edecek muhtasar veya damga vergisinden de düşebilirlerdi. Yani bir başka sıkıntılı tarafı da e, yatırıma katkı tutarı vardır. Yani şöyle söyleyeyim, çok basit bir özet geçeyim, uygulamayan arkadaşım varsa. bir milyon liralık bir yatırım yapacağız. E, teşvik belgesi çıkarttık ve bu yatırıma devlet bize dedi ki sana yüzde yirmi beş yatırıma katkı oranı verdim. E, yüzde on ikide e, vergi indirimi verdim. yüzde on iki dediğimde yüzde yirmi beşin yüzde on ikisine, hadi yüzde on diyelim, kolay hesap yapılsın, iki buçuk. Biz kurumlar vergisini yüzde on indirimli verdiği için yirmi iki buçuk olarak ödeyeceğiz. Ve nasıl ödeyeceğiz? bir milyonluk yatırım yapacağız ya, yüzde yirmi beş katkı oranı vermişti. Bunun yüzde yirmi beşi imalat sanayiindeysek eğer e, ve hatta şimdi bu iki bin on altıda e, bu darbe kalkışmasından sonra yapılan altı bin üç yüz otuz altı idi yanlış hatırlamıyorsam e, kanun, ondan getirilen bir düzenlemeyle on beş puan da belgeye işletmeksizin ilave bir katkı oranına e, teşvik getirdiler. yüzde yirmi beşlik oranı yüzde kırk hesaplayalım. bir milyonda yüzde kırkı dört yüz bin lira yapıyor. dört yüz bin lira vergi almayarak, kurumlar vergisi almayarak bizim yatırımımızı destekliyor devlet. dört yüz bin lira vergiden bahsediyorum. Bunun e, dört ile çarptığımızda dört yüz bini bir milyon altı yüz bin lira matraha denk geliyor. Bu bir milyon altı yüz bin liralık bir matrah ama e, tabii yapılan yatırımı geçmemek kaydıyla dikkate almamız gerekiyor. İşte bu yatırıma katkı e, tutarı dediğimiz, dört yüz bin liralık tutar dediğimiz kısımdan kullanacaklar burada diğer vergi borçlarından yapılacak olan indirimi. Burada e, diyor ki sen buradan kaç para kullandın? dört yüz bin liradan yüz bin lira mı kullandın? yüz bin lira kullandıysan iki yüz bin lira düşerim ben buradan. yüz bini kullandın oraya iki yüz bin düştü. Ben yüz bin kullandım, üç yüz bin devretmesi gerekirken bir sonraki sene kullanabileceğim yatırıma katkı tutarı iki yüz bin devrediyor. Bir de bunda sınır getirmiş. Tabii e, o dört yüz bin liralık tutarın yüzde onuna kadar diyor kullanabilirsin. Bu yüzde onluk oran da, bu yüzde onluk oran da o dört yüz bin liradan o sene kullandığın indirimli kurumların varsa, yatırıma katkı tutarın varsa onu düş. Kalanın yarısında geçmemesi lazım. Yani dört yüz bin liradan o sene biz iki yüz, üç yüz elli bin lira kullandık. elli bin lira kaldı geriye. Yarısı yirmi beş bin lira. Halbuki dört yüz binin yüzde onu kırk bin liraydı, o kadar kullanmam gerekiyordu ama bir üst sınır koyduğu için burada da yirmi beş bin liralık tutarla sınırladı. Yani özetle bu ayrı bir eğitim konusu. Çok teknik de bir konu. Sizi de sıkmak istemiyorum bununla. Çok kullanılabilecek bir düzenleme değil. Başka ne tür düzenlemeler yapıldı? Elektronik vergi dairelerinin kurulabilme yetkisi geldi. Elektronik vergi dairelerinde neler olacak arkadaşlar? İşte Keşan Vergi Dairesi, burada başka nerede var? Uzunköprü'de var mı vergi dairesi sizde? Uzunköprü Vergi Dairesi'nin şubesi olabilir. Veya Uzunköprü buranın şubesi olabilir. Veya serbest meslek sektöründe faaliyet gösterenlere elektronik bir vergi dairesi kurulup bütün serbest meslekler burada toplanabilir. Yani böyle bir yetki verildi. Artık tabii her tarafımız ve gerçekten Hazine ve Maliye Bakanlığı teknolojiyi çok iyi kullanan e, kamu kurumlarının başında geliyor bence. Yani gerçekten çok iyi. Buralarda da güzel şeyler çıkacak ama bizleri biraz daha aslında yormayacak. E, bence daha rahat işler yapacağız. Biraz mükellefler işin ciddiyetini anlayacak. Yani eskiden çala kalem gidiyordu, defterdi, kağıttı, faturaydı. Yakalanma olasılığı teknik anlamda çok kolay değildi ama şimdi bizim de işimize yarayacak bu teknoloji diyorum. Yabancı memlekette bulunanlara yapılan tebligatta yeni düzenleme yapıldı doksan yedinci maddede. Yabancı memleketlerde yaşayan Türk vatandaşlarına önceden tebligat e, Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından Hazine ve Maliye Bakanlığı'na, Hazine ve Maliye Bakanlığı Dışişleri Bakanlığı'na, Dışişleri Bakanlığı Konsolosluğuna. Böyle dolaşıyordu. Yapılan düzenlemeyle direkt kestirmeden Gelir İdaresi Başkanlığı'na bağlı Vergi İdaresi Başkanlıkları doğrudan konsolosluğa gönderecek tebligat. Veya başkanlık yoksa defterdarlık doğrudan konsolosluğa gönderecek tebligatı. Ee, ilan yoluyla yapılan tebligat işlemlerinde bir ek düzenleme yapıldı. üç bin altı yüz liradan fazla e, borcu olanlarla ilgili yapılacak tebligatlarda e, Gelir İdaresi ve Maliye Bakanlığı'nın e, web siteleri üzerinden de ilan yoluyla tebligat yapılabilecek değerli meslektaşlarım. Biliyorsunuz bu e, üç bin altı yüz lira ile otuz altı bin lira arasında, yanlış hatırlamıyorsam ya da üç yüz altmış bin lira arasında yerel e, bir gazetede yayınlanması gerekiyordu. Ama e, üç yüz altmış bin liradan fazla borç olduğu zaman e, Türkiye çapında e, yayın yapan bir gazetede ilan edilmesi gerekiyordu. Şimdi o üç bin altı yüz liradan fazla tutarların hepsi bu gazeteyle beraber Maliye Bakanlığı'nın e, sitesinde de e, ilan edilebilecek. E, düzeltme konusunda vergi dairesi müdürlerine yetki verildi. Şöyle düzeltme konusunda e, bir vergi dairesinden diğer bir vergi dairesine nakil yaptığınızda önceki vergi dairenizde düzeltme işlemi, herhangi bir işlem olduğunda oraya gidip orada uğraştırıyorlardı. Uğraşıyorduk da gerçekten. Şimdi bazı konularda yeni vergi dairesine yetki verilebilecek, yeni vergi dairesi müdürü de bir önceki vergi dairesindeki işleme ilişkin düzeltmeye yapabilecek. E, vergi incelemelerinde yüz otuz dokuzuncu madde bir yedi iki bin yirmi ikiden itibaren yapılan düzenleme ile esas olarak dairede yapılır diyor. Artık daire, bunun getirme gerekçelerinde bir tanesi artık çok elektronik defter, defter beyan sistemi falan olduğu için e, hiç mükellefin iş yeri değil, doğrudan dairede yapılacak şekilde bir düzenleme yapıldı. Dijital ortamda da e, yapılmasıyla ilgili kanuna hüküm kondu yüz kırkıncı maddeye. İncelemeye başlamada bir değişiklik yapıldı. Önceden biliyorsunuz incelemeye başlama için incelemeye başlama tutanağının imzalanması lazım. bir yedi iki bin yirmi ikiden itibaren incelemeye başlama tutanağı imzalanmayacak. Vergi dairesi incelemeye başladığını mükellefe ve ilgilisine, ilgili idareye yazıyla bildirecek. İncelemeye başladı. Çünkü incelemeye başlama tutanağı çeşitli nedenlerle geciktirilebiliyordu değerli meslektaşlar. Kamu kurum ve kuruluşlarının mali idareye bilgi aktarması, e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na kamu kurum ve kuruluşları bir bilgi aktardığında mükellef tarafından verilmiş bir bilgi, yani mükelleften istenen bilgilerin bir kısmı kamu kurum ve kuruluşlarından temin edilebiliyorsa bu otomasyonu sağlama amacıyla, yani nasıl e, işte sicil bilgilerimiz isteniyor veya S G K ile ilgili bir takım bilgiler isteniyor. E, bunları oradan alıp o idareye götürmek yerine sistemden elektronik ortamda veya yazılı olarak istenmesi halinde Maliye Bakanlığı'na aktarılan bu bilgiler mükellef tarafından yapılmış bildirim sayılacak. Ee, elektronik ortamda düzenlenen belgelerdeki zorunlu bilgiler de e, tekrar kanun hükmüne mükerrer iki yüz yirmi yedinci maddeyle e, belirlendi. Çünkü elektronik ortamda, kağıt ortamında düzenlenen belgelerle ilişkili hükümler vardı. Burada kağıt ortamında ve elektronik ortamda diye bir düzenleme yaptılar. Tasdik raporlarının zamanında ibrazı. Şimdi Bazı e, vergi istisnaları, indirimleri veyahut da zarar mahsupları yeminli mali müşavir raporuyla yapılıyor. Bu raporu süresinde yeminli mali müşavir vermediği takdirde bu istisna, indirim veya zarar mahsubu imkanı ortadan kalkıyordu. Bununla ilgili mükellefiyetin, mükelleflerin de ciddi mağduriyetleri oluşuyordu. Dolayısıyla yapılan düzenlemeler artık dedi ki zamanında vermediğinde ben yeminli mali müşavire bir yazı yazarım. altmış gün içerisinde bana e, bu raporu getirirse sen bu indirim, istisna veya zarar mahsubu neyse bu rapora bağlı olarak faydalanacağın buradan e, faydalanabilirsin. altmış gün içerisinde ek bir süre gibi bir şey verildi. E, Vergi Usul Kanunu iki yüz otuz dördüncü maddesinde gider pusulasıyla ilgili bir düzenleme yapıldı değerli meslektaşlarım. E, az, e, temel bir e, şey var, değişiklik yapıldı aslında. Tek bir cümleyle yaptılar bunu. Biliyorsunuz Vergi Usul Kanunu iki yüz otuz dördüncü maddesinin önceki şeklinde gider pusulası vergiden muaf esnafa diye başlıyordu. Bu şekilde düzenleniyordu. Şimdi vergiden muaf esnafa cümlesini oradan kaldırdılar. Bu kanuna göre belge düzenleme zorunluluğu bulunmayanlardan yapılan mal alımları ve hizmet alımlarına ilişkin. Bu ibare şu, vergiden muaf esnaf değil, artık vergi mükellefi olmayan bir kişiden satın aldığınız binek araba içinde gider pusulası düzenleyeceksiniz veya vergi mükellefi olmayan bir kişiden kat karşılığı inşaat sözleşmesiyle arsasını aldığınızda o tapu devrinden sonra hemen yedi gün içerisinde gider pusulasına bağlanması gerekecek. Çünkü bu yargıyla çok didişiliyordu. E, noter satış senediyle kayıt yapılıyordu. Belge düzenlenmediği için yüzde onu kadar işlemin özel usulsüzlük cezası e, kesiliyordu. Böyle problemler vardı. Şimdi artık gider pusulasında iş sistem buraya geldi ve yedi gün içerisinde pusulanın düzenlenmesi lazım. Aynı zamanda bir ikinci fıkra eklendi burada. Bu ikinci fıkrada da diyor ki ödemeleri bankacılık sistemi üzerinden veya ödeme kurumlarından veya P T T tarafından yapılan işlemlerde gider pusulasında bulunması gereken bilgileri o dekontta yer alması halinde gider pusulası düzenlemenize gerek yok. O dekont gider pusulası yerine geçer. Hangi bilgiler olacak? Zaten adı, soyadı ve T C kimlik numarası dekontta var. İşlemin bedeli de dekontta var. Ödeme yapıyorsunuz. Bir tek ilave edeceğimiz yaptırdığımız e, işin, yani aldığımız hizmetin veya e, bize teslim edilen mal, emtia neyse bunun cinsini yazacağız. Miktarını yazacağız, birim fiyatını yazacağız. Açıklama kısmına bir şekilde bunu yazdırdığınızda yedi gün içerisinde bu işlemi yaptığınızda gider pusulası yerine geçecek bu belgeler değerli meslektaşlarım. Ee, değerleme ölçülerinin